Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bazı küpler çıkarıldığında hacim, e, hacimler ve alanlarla ilgili ne kadar değişiklik olur. Bir nolu birim küp, bir nolu birim, birim küp şu çıkarıldığında arkadaşlar hacmi direkt ne kadar e, çıkarılan küpün hacmi neyse hacmi o kadar azalacaktır. Değişmez ifadesi yanlıştır. Alan olsaydı sorgulardık. iki nolu küp yapbozdan çıkarıldığında iki nolu küp. Evet, iki nolu küp yapbozdan çıkarılırsa ne olur? Bakın iki nolu küpü şuradaki küpü çıkartırsak bu küpü aşağı doğru indirdiğim zaman arkadaşlar şöyle. Bakın küpün normalde kaç yüzeyi var? altı tane yüzeyi var. Şu yüzey önceden vardı. Şimdi çıkartırsak bu yüzey gitti ama bu yüzey gitti ama gerine bir tane yüzey gitti. Geriye de toplam beş tane yüzey oluştu. Geriye bu yüzey gitti. Geriye beş tane yüzey oluştu. Bu yüzey hariç geriye beş yüzey oluştu. Yani küpün alanı dört tane yüzey alanı kadar, bu şuradaki bir karenin alanından dört tane kadar artacaktır. O zaman dört birim kare kadar artar deniliyor. Bu doğru bir ifadedir. üç nolu birim küp çıkarıldığında, evet bu çıkarıldığında normalde şuradaki iki yüzey vardı. Şu anda çıkarıldığında şu iki yüzey kayboldu. iki tane e, bir birim karelik yüzey kayboldu ama yerine dört tane bir birim karelik yüzey geldi. O zaman yüzey alanı iki birim kare azalacaktır. Yapbozu yüzey alanı, yapbozun yüzey alanı iki birim kare azalır değil, iki birim kare artar. Yalnız üçtür. Cevap yalnız pardon cevap yalnız ikidir. Cevap B şıkkıdır.